Allah'ım bu videoyu beğenenlerin, abone olanların, üstüne bir de bildirimleri açanların tüm sınavları yüz gelsin inşallah. Amin.
İşte burada. İş ilanlarını açtım şimdi. Kendime uygun bir iş bulayım da para kazanayım. Fakirlikten çok sıkıldım ya. Ben de zengin olacağım. Benim zenginlerden neyim eksik? Şimdi karar vermem gereken tek şey hangi işi yapmalıyım? Bakayım bir iş ilanlarına. Bankacılıkta iş ilanı var. on yıllık tecrübe istiyorlar. Bu sanırım bana uymaz. Hayatımda daha önce hiç bankada çalışmadım çünkü. Hmm, başka neye bakabilirim? Şarkıcı arıyorlar. Aslında benden şarkıcı olur ya. Sesim güzel. Bakayım, kızgın güllerin üstüne düşmüş tolunayım ben. Yani bence gayet güzel. Neyse neyse, şarkıcı olmak istemedim ya. Sesim çok güzel şimdi. Kalp krizi falan geçirirler, uğraşamam onlarla. Burada evcil hayvan ilanı var. Hayvanım ama evcil değilim. Bu da olmaz. Çocuk bakıcılığı. Sanırım bunu yapabilirim. Alt tarafı ufak bir çocuğa bakacağım yani. Ne kadar zor olabilir ki? Otururum valla, o da parkta oyun oyun oynar. Bu tam benlik bir iş aslında. Evet evet, parası da güzel zaten. Hemen şu numarayı bir arayayım. Zengin, bir yukarı gelir misin? Telefonunu getirebilir misin?
Buyur fakir, geldim. Ne oldu?
Ya şey ya, bir telefonunu verir misin?
Hayırdır, niye? Yine ne yapacaksın?
Ben fakirlikten çok sıkıldım. Kendime uygun bir iş bulup alnımın teriyle para kazanacağım. Artık dilenmeyeceğim. Ben de zengin olmak istiyorum. Ben de çok çalışıp para kazanmak istiyorum.
Vay, bu hareketin gerçekten beni çok mutlu etti ve çok da şaşırdım doğrusu. Bence de artık dilenmeyi bırakıp alnının teriyle para kazanmalısın. Al buyur işte telefonum.
Ee, alo, iyi günler. Ben ilanınız için aramıştım. Çocuğunuza bakmak istiyorum. Ee, merhaba. Daha önce hiç çocuk bakmış mıydınız? İş tecrübeniz var mı acaba? Ee, şey tabii ya tabii, benim hayatım çocuk bakmakla geçti. Ya ben hayatımda hiç çocuk bakmadım ki ya. Neyse dur, çaktırmayayım. Yani bana gönül rahatlığıyla güvenebilirsiniz. Zaten benim beş tane kardeşim vardı. Hepsine ben baktım. Aa, çok iyi. Siz tam aradığımız işçisiniz o zaman. Ee, mümkünseniz bugün sizle parkta görüşebilir miyiz? Tabii ya tabii, parkta görüşelim. <laughs> Görünce etkileneceksiniz zaten. Emin olabilirsiniz. Bence şimdiden işe aldım. Evet evet, çok olumlu bir etki aldım sizden. Parkta görüşelim. Tamamdır, hadi görüşürüz. Görüşürüz. İşte bu kadar kolay ya. İlk işimi buldum. Ama şöyle bir sıkıntı var ki ben daha önce hiç çocuk bakmadım ki ya. Neyse ya, ne kadar zor olabilir ki? Aynen aynen, şimdiden korkmayayım, çok kolay olacak. Bedavaya para kazanacağım. Oh, sonra gelsin paralar. Oley be, sonunda fakirlikten kurtulacağım. Oley be. Tamamdır, buluşma iki saat sonra parkta. Gideyim de hazırlanayım bari.
Ya fakir, sabah sabah ne uyutmadın kardeşim, ne gevezekliyorsun yine ağzında ya. Alt tarafı bir uyku çekecektim, dır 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 uyandırdı beni de. Oo, saat de baya geç olmuş gerçi, ben en iyisi bir kalkayım. Vallahi zenginin evinde de camış gibi yattım ya, adamın yatağını da işgal ettim. Bir ayağa kalkayım bakayım zengin ne yapıyor. Fakire de sorarım zaten sabah sabah ne bu heyecan diye. Günaydın zengin.
Günaydın Oğuz. Nasılsın? İyi misin? İyi uyudun mu? Umarım yatağımda rahat etmişsindir.
Ettim ettim valla bayağı iyiydi yatak. Hatta camış gibi uyumuşum. Kusura bakma ya, saat de bayağı geç olmuş. Hiç fark etmedim. E tabi yoğun bir gün atlatınca.
Anladım anladım. Sıkıntı yok. Keyfine bak.
Ya bu fakir ne yapıyor ya? Sabah sabah heyecanlı heyecanlı telefonda biriyle konuşuyordu. Ben de uykuluydum ama ne yaptığını anlamadım. Sen biliyor musun ne olduğunu?
Fakir artık kendine yeni bir iş bulacakmış. Çalışıp zengin olacakmış. Dilenmeyi bırakacakmış.
Vay, ciddi misin ya? Gidip bir tebrik edeyim onu. Çok mantıklı bir karar. Fakir, tebrik ederim. İlk işine başlıyor musun?
Evet Oğuz, teşekkür ederim. Artık çalışıp adam gibi adam olacağım. Zengin olacağım. Kendi ekmeğimi kendim kazanacağım. Bu fakirlikten de kurtulacağım. Göreceksiniz. Benim diğer zenginlerden neyim eksikmiş?
Yürü be fakir, işte böyle adamsın.
Neyse şimdi beni oyalama. Hızlıca yemek yiyip hazırlanmam lazım. Çok fazla vaktim yok. Birkaç saat içinde parkta bana iş veren kadınla buluşacağım. Hadi oyalama beni.
Tamam tamam, ben seni oyalamayayım. Sen hazırlan. Vay benim be, aslanım benim be. Hadi başarılar.
Bir dakika ya, ben bu üstüm başımla iş görüşmesine gidemem ki. Şuna bak, yırtık pırtık. Kim çocuğunu böyle bir adama emanet eder ki? Ah, fakirliğin gözü kör olsun. Dur zenginden birazcık yardım isteyeyim. Belki bana yardımcı olur. Zengin, bir bakar mısın? Senden küçük bir şey rica edecektim.
Buyur fakir. Ne oldu?
Ya biliyorsun bugün benim için önemli bir gün. İş görüşmesi yapacağım. Ama sorun şu ki bu kıyafetlerle iş görüşmesine gidemem. Kimse böyle bir adama çocuğunu emanet etmez. Bana birazcık kıyafet konusunda yardımcı olabilir misin?
Olurum tabii fakir. Sen yeter ki yardım iste. Hatta istiyorsan gel, buluşmaya az kaldı. Gidip sana kıyafetçiden güzel bir kıyafet alalım he.
Hay yaşa zengin be, vallahi çok iyi olur. Hadi gidelim, çok fazla zamanım yok.
İşte geldik fakir. Sana kıyafetini buradan alacağız.
Yaşa be zengin, hadi gidelim de bana bir kıyafet alalım, gözünü seveyim, çok fazla vaktim yok, hadi. Ya biz bana uygun bir kıyafet bakmaya geldik ya, böyle güzel bir şey olsun, çok yakışıklı olsun, hatta o kadar yakışıklı olsun ki öyle böyle yakışıklı olmasın.
Fakir dur, sakin ol, sakin ol. Ben senin için konuşurum.
Tamam zengin, bir anda çok heyecanlandım da kusura bakma.
Ya ben arkadaşım için böyle iş görüşmesine gidecek güzel bir kıyafet arıyorum da.
Ne tarz bir şey arıyorsunuz acaba?
Ya arkadaşım bugün bir iş görüşmesine gidecek. Gerçi çok da iş görüşmesi sayılmaz. Parkta bir tane kadınla buluşup onun çocuğuna bakacak. Bunun için uygun bir kıyafet verebilir misiniz bize? Böyle çocuk bakıcısı gibi olsun. Yani şöyle aslında rahat bir şeyler olsun ya. Çok da resmi olmasın. Elinizde böyle kıyafetler var mı?
Olmaz olur mu? Bizim yerimizde her türlü kıyafetler var.
Tamamdır, oldu bu iş. Hadi bana birkaç tane kıyafet verin de deneyeyim, heyecanlanıyorum. İşte şu kıyafetlere bak zengin, çok güzel bunlar, bunlardan istiyorum.
Beyefendi, burası kız reyonu.
Ha öyle mi? Şey, şey zaten ben bunu şey kendim için almayacaktım zaten. Heh, biliyorum canım kız reyonu olduğunu. <laughs>
Erkek reyonu arka tarafta. Hadi oraya gidelim.
Eee fakir, beğendin mi? Hangi kıyafeti istiyorsun?
Bilemedim ki ya, hepsi çok güzel. Sence hangisini seçeyim?
Sizin için bu poşete çeşit çeşit kıyafet koydum. İstediğinizi deneyebilirsiniz.
E tamamdır o zaman, ben deneme kabinine gidiyorum. Zengin bekle beni burada, sana soracağım hangisi güzel olmuş diye.
İşte kıyafetim bu. Nasıl olmuş? Çok yakışıklı oldum mu?
Yani fakir birazcık fazla resmi olmuş sanki ya. Bu kadar resmi olamazsın, söylemiştim bunu.
Hadi ya, beğenmedin mi? Tüh, hep böyle resmi giyinmek istemiştim ben de.
Yok yok fakir, mafya mısın sen ya? Böyle bir insana kimse çocuğunu emanet etmez. Git değiş çabuk, başka kıyafet giy.
Tamam tamam gidiyorum. Bu nasıl olmuş zengin? Güzel mi? Bence bayağı rahat zaten, baksana.
Fakir manyak mısın? Kafayı mı yedin? O ne öyle?
E niye, ne oldu ki? Poşetteki her kıyafeti deniyorum işte.
Beyefendi, o kadın kıyafeti erkeklerin arasına karışmış sanırım.
Ne? Kadın kıyafeti mi? Hemen çıkarayım bunu, aman kimse görmesin, rezil olurum valla. Kaç kaç kaç. Bu nasıl? Oldu mu?
Oo, bunu bayağı beğendim. Bence bayağı yakışmış. Alalım bunu.
Evet efendim, bence de çok güzel olmuş.
Haha tamamdır, oldu bu iş. Hadi alalım şunu.
Tamamdır fakir. Sen çık dışarı, arabanın yanına git. Ben ödemeyi yapıyorum.
Tamamdır zengin, hadi dışarıda bekliyorum seni.
Fakir, sen buradan parka geçersin. Parkta hemen şu arkası zaten. Ben de eve geçeyim, tamam mı? Bol şans.
Tamamdır zengin, tamam. Çok heyecanlıyım ya.
Sakin ol, sakin ol. Büyütülecek bir şey yok. Alt tarafı çocuk bakacaksın yani. Dünyayı kurtarmayacaksın ki canım.
Evet zengin, evet haklısın, kendime güveniyorum. Hadi sen git, görüşürüz. Aha gördüm onları, orada beni bekliyorlar. Sakin ol fakir, sakin ol, bunu yapabilirsin. Git ve onlarla konuş. Merhaba hanımefendi, ben iş ilanı için arayan kişiyim.
Aa, merhaba merhaba. Tam vaktinde geldiniz.
Evet evet, dakik bir insanımdır ya. Ne kadar da sevimli bir çocuk. Anne bu şapşik kim?
Aa, ne biçim konuşuyorsun oğlum?
Şapşik mi? Ne? Sen kime şapşik diyorsun? Ş- şey <laughs> evet evet, olur öyle şeyler, neyse.
Şimdi işiniz şu. Ben beş saatliğine burada olmayacağım. beş saat boyunca bu çocuğa bakarsınız değil mi?
E bakarım bakarım, siz hiç merak etmeyin ya, bana gönül rahatlığıyla güvenebilirsiniz. Anne ya, bu tipsiz mi bakacak bana ya? Bu ne ya? Daha yakışıklısını bulamadın mı? Ya sen bana laf mı ediyorsun? Sen benim neyimi beğenmedin ki? Bence yakışıklıyım ben de yani şey. <laughs> Olur öyle şeyler, neyse.
Ya siz kusura bakmayın, bu böyle birazcık terbiyesiz konuşuyor. Sokakta öğreniyor böyle lafları. Neyse o zaman ben çocuğu size bırakıyorum. beş saat sonra ararım sizi. Parkta buluşup alırız çocuğu, tamam mı?
Tamamdır tamam, siz hiç merak etmeyin. Gel bakalım ufaklık buraya.
Hadi oğlum, görüşürüz.
Görüşürüz. Söyle bakalım ufaklık, senin adın ne? Seni hiç alakadar etmez. Nereden öğreniyorsun böyle lafları ya? Kurtlar Vadisi. He anladım. Ee, şey ama ben sana ne diye sesleneceğim? Bana Memati de. Memati mi? dört yaşında Memati mi olur çocuğum, kafayı mı yedin sen? Bana Memati diyeceksin dedim sana. Yoksa öldürürüm seni. Tamam tamam Memati, sakin ol ya. Allah'ım ya Rabbim, nereden çıktı bu çocuk? Bana da hiç normal denk gelmez ki zaten. Güzel. Şimdi ben ne dersem onu yapacaksın. Anladın mı beni? Ya ben mi sana bakacağım, sen mi bana bakacaksın ya? Bu ne biçim iş? İhtiyaç istemiyorum. Ben ne dersem o olacak, tamam mı? İyi tamam tamam. Ne yapmak istiyorsun? Ben şayıncağa bineceğim. Şarlayacaksın beni. Hadi salıncağa gidelim. Daha hızlı salla, daha hızlı salla. Ya yeterince hızlı sallıyorum zaten ya, bence hızlısın. Daha hızlı salla dedim sana. Tamam tamam sallıyorum. Yok bu iş böyle olmayacak. Kendi kendime sallanacağım. Dur ne yapıyorsun? Dur hemen çocuğum düşeceksin. Kayışma sen benim işime. Çekil oradan. İn hemen in, ne yapıyorsun?
Tuttum seni ya. Dur ya manyak çocuk, ne yapıyorsun? Ya niye karışıyorsun benim işime? Sana işime karışma demedim mi? Niye durdurdun sanınca? Ne güzel uçuyordum ben. Yok yok böyle olmaz, çok tehlikeli. Ya of ya of ya, nereden çıktın sen ya? Biz seninle anlaşamayacağız galiba bak he. Bence de öyle. Ne yazık ki anlaşamayacağız gibi. Hadi hayırlısı. Sen salıncağı boş ver ya, başka bir şey bulalım sana. Ne yapmak istiyorsun? He dur bir düşüneyim. Gel seninle şuradaki bankayı soyalım. Ne? Banka soymak mı? Şaka lan şaka. Gül diye. Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Memati olmuş bu tamamen. Kafayı yemek üzereyim valla. Neyse. Ee, benim canım birazcık dondurma çekti. Bana gidip dondurma al hemen. Of tamam tamam. Sonunda bir çocuğun isteyeceği bir şey istedin ya. Bekle burada, hemen alıp geliyorum. Aha gitti şalak. Şimdi bu kaydıran tepesine çıkıp suya atlayacağım. Hemen de inandı. Hadi işe koyulayım. Çok fazla zamanım yok. Çık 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 çık. İşte aldım dondurmanı. Neredesin? Nerede bu çocuk ya? Buradayım şapşal. Yukarı bak. Ne? Olamaz. İn hemen oradan. Ne yaptığını sanıyorsun? Annem bunu yapmama hiç izin vermiyordu. Şimdi annem olmadığına göre bu kaydıraktan kayabilirim. Woohoo! Hayır olamaz, çocuk düştü. Manyak çocuk suya atladı. Boyuyorum. Tuttum seni. Olamaz ya, çok su yutmuş. <coughs> Ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım ya? Ölüyordu az kalsın çocuk. Çok eğlenceliydi. Bir daha yapalım mı? Ya manyak mısın nesin sen ya? Bir git işine ya. Hep bunu yapmak istemiştim. Buna değdi. Benim işim çok zor ya. Of ya of. <laughs> Ne oldu? Niye ağlıyorsun? Canın mı acıyor? Ne oldu? Hayır. En sevdiğim oyuncağım suyun içine düştü. Ben onsuz yapamam. Gidip onu alır mısınız lütfen? Oyuncağım mı düştü? Ya oyuncak için tekrardan mı suya atlayacağım ben ya? Bak yağmur da yağıyor zaten, çok korkuyorum. Oyuncağımı almam lazım yanıma. Al onu lütfen lütfen. Tamam tamam, bekle burada, ağlama, alacağım onu. Allah'ım yarabbim. Yine inandı ya bu şalak. Şimdi bundan kaçayım. Hep tek başıma bir yerlere gitmek istemiştim. <laughs> Bu adamı da kandırmak çok kolay ya, çok şapşık bu. Hadi o sudan çıkmadan kaçayım. Aldım oyuncağını. He? Nerede bu çocuk ya? Aa, daha az önce buradaydı. Nereye gitti? Memati! Memati neredesin? Ya çocuğu da Memati diye çağırıyoruz. Mafya sanacaklar beni. Memati oğlum neredesin ya? Ya bir başıma bu gelmemişti. Yağmur da yağıyor. Küçücük çocuğun geceliğin bu yağmurda ne vakti var dışarıda? Of ya, annesine ne diyeceğim şimdi ben? Eyvah, annesi arıyor çocuğun. Sel de başladı. Ne yapacağım ben? Ama açmam lazım yoksa şüphelenir. E, alo buyurun.
Ben birazdan geleceğim. Yağmur başladı ya, işimi erken bitirdim. Sel başladı baksanıza. Oğlum korkmuştur benim. Ben o zaman yarım saat içinde parka gelip alacağım çocuğu. Uygun mu?
Yarım saat mi?
E, evet, ne oldu ki?
E, bir sıkıntı yok, bir sıkıntı yok. Tamam, yarım saate parkta görüşürüz.
Görüşürüz.
İşte şimdi başım büyük belada. Memati!